Ölüm Vadisi kanalına abone olup like atan herkese Crow çıksın.
Kötü biri miyim ben?
Left hand first, put your right hand on top. Now, mop, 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 mop.
Ah shit, you're here.
But God, I wanna feel again. Oh God, I wanna feel again.
Coronavirus!
La la la.
Coronavirus!
La la la.
Coronavirus!
İstemek istemsizlik yaratıp kapatır yolunu dan. İstediğini iyi bil, ne istediğini iyi bil. Belki istediğin
Bensiz gecelerde don don don. İstiyorum mutlu son son son. Kelebek gibi kalbime kon kon kon. Benimsin artık nokta com.
Önümde hayat, üstümde Waikiki. I see Waikiki, I see Waikiki. Önümde hayat, üstümde.
Sayın askerlerim, geçen de belirttiğim gibi birliğimizde bazı kendini bilmezler var. Kim onlar komutanım, kim onlar söyleyin. Onlar kendini biliyor Atalay, boşver.
You're a bad thing. You're a bad thing. You're a bad thing.
Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what?